Merhaba arkadaşlar, yine sizinle oya yapacağız. Bu sefer e, yine güzel bir oyamız var. Gerçi hepsi güzel ama bu daha şık e, pırpır oyamız var. Bu motiflerimi daha önceden sayfamızda var arkadaşlar. Yapılışını göstermiştim. Kürdanda zemini yapılıyor arkadaşlar. Yani bunu böyle düşündüm sade yazmaya ve canlı oluyor arkadaşlar. Evet, yapmaya başlayalım. Yine bunu çimenimize yapacağız arkadaşlar. Zürafamızı yapalım. Zürafamıza tekrar çimen yapacağız. Araya bir tane çimen yapacağız. İkinciye de motifimizi koyacağız arkadaşlar. Siz istediğiniz renkleri de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Çimenimizi yapıyoruz. İkinciye de motif yapacağız. Tek renkte yapılabilir arkadaşlar. Benim motiflerim daha önceden yapıldığı için ben böyle koymak istedim. Canlı olsun istedim arkadaşlar. Tek bir renkle de daha da güzel olur arkadaşlar. Evet, üç tane rengim var benim. Evet, kırmızı koymuşuz baş tarafa. Evet, kırmızı, mavi, sarı. üç tane olduğu için evet kırmızı koyacağız. Evet, motifimi taktım arkadaşlar. Tersine düzüne bakalım. Evet, yine iki kez doluyoruz ve motifimizi sabitliyoruz arkadaşlar, sıkı bir şekilde. Tekrar biraz mesafe koyarak yazmamıza geçiyoruz. Evet, motifimizi koyduk arkadaşlar. Şimdi yine bir tane çimen yapacağız. Bir tane çimen yapacağız arkadaşlar. İkinciye de tekrar motif koyacağız. Siz iki çimen de olabilir arkadaşlar. Ben öyle tercih ettim. Çimenimizi yapıyoruz.
İkinciye de motifimizi koyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar her zaman için videolarımızın devamı gelecektir. Sürekli takip, takip etmeye devam edin arkadaşlar. Evet, buna da tekrar motifimizi koyacağız. Sırayla arkadaşlar. Çemenimizin tepesine motifimizi koyuyoruz. Yine mavi motifimizi koyacağız. Bu böyle devam edecek arkadaşlar. Evet, motifimizi takalım. Sıkı bir şekilde sabitleyelim. Tekrar bunu yine yazmamıza sabitliyoruz arkadaşlar. Araya bir tane çimen yapıyoruz. Tekrar ikinciye de motifimizi koyuyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde modelimiz devam edecek arkadaşlar. Bu oyamızın adı pırpır arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.